Bunlar...
Eşyaları. Nihat'ın eşyaları.
Allah'ım bana ne olur güç ver, ne olur. Abi, abi ben Asya'ya ne diyeceğim? Babasının öldüğünü ona nasıl söyleyeyim?
Şşş. Tamam Ayşe'cim. Tamam. Sen bunları düşünme şimdi. Hem bak, biz de yanındayız.
Yok. Yok, dayanamıyorum. İçim acıyor.
Ayşe, canım Allah sabır versin.
Hadi. Hadi gidelim buradan.
Ömer Bey, gitmeden önce sormam gereken birkaç soru var.
Ayşe'cim, hadi siz arabaya gidin. Ben geliyorum. Şu anda kardeşim hiç iyi değil. Onunla ilgilenmem gerekiyor. Daha sonra sorsanız.
Yalnız önemli bir mesele. Nihat Bey, kaza anında yalnız değilmiş.
Değil miymiş?
Evet, yanında Belis isimli bir şahıs varmış. O da hayatını kaybetti.
Bu o kadın. Ayşe'nin aldatıyor dediği. Kaza anında onunla mı berabermiş? Ben bunu Ayşe'ye nasıl söylerim? Onu nasıl bir kez daha yaralarım?
Siz tanıyor musunuz Belis Tuna'yı? Henüz bir yakınına ulaşamadık da.
Ayşe'cim çok üzgünüm. Hepimizin başı sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Lütfen çekinmeden söyle.
Sağ ol. Benim de şu anda yapabileceğim bir şey yok. Hediye abla. Asya nasıl, ne yapıyor?
Erken uyudu. Belki de uyanır.
Canım kızım. Yalnızız artık. Sadece ikimiziz.
Ayşe'cim, canım kardeşim. Asya için üzülme. Bak, biz bir aradayız. Yalnız değilsin. O da değil.
Anne neden ağlıyorsun?
Ağlamıyorum anneciğim.
Ama gözlerin...
Öylesine yaşardı. Toz kaçtı herhalde.
Anladım ben. Sen de benim gibi babam gelmedi diye üzülüyorsun.
Asya'cığım, annen birazcık hasta. Bırakalım da dinlensin. Ben şimdi sana şöyle güzel bir masal okuyayım. Ne dersin?
Masal bitene kadar annem iyileşmiş olur değil mi?
İyileşirim anneciğim. İyileşirim.
Hadi Zehra abla bana masal oku. Uzun olsun en güzeli olsun, tamam mı? Böyle prensli prensesli.
Tamam. Sen hiç merak etme. Ben sana en güzel masalı bulup okuyacağım. Hadi gel.
Böyle bir şeyi nasıl söylerim Ayşe? Bir kez daha yıkılacak. Bir kez daha.
Asya uyudu. Hiçbir şeyden haberi yok. Melek gibi. Pamuk Prenses masalını anlatmamı istedi. Sonra babam da bu masalı çok güzel anlatırdı dedi. Ne yapacağız Ömer? Nasıl söyleyeceğiz ona babasının öldüğünü? Çok küçük o da. Çocuk. Masum kuzum benim.
Şu an senin de Asya'dan bir farkın yok.
Ömer, Ayşe ne yapacak? Ben düşünüyorum. Kendimi koyuyorum onun yerine. Eğer sana bir şey olsaydı ben dayanamam. Dayanamam ben.
Eğer bana bir şey olursa sana olan aşkımdan olur.
Ömer, Allah korusun konuşma böyle.
Olmayacak. Bana hiçbir şey olmayacak. Ben sana hep böyle sarılacağım. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Tamam. Tamam Zehra, tamam. İyi misin?
Hı hı.
Tamam. O zaman çok önemli bir konuda fikrini almam gerekiyor.
Hangi konu?
Nihat kaza geçirdiği sırada arabada Beliz diye bir kadın varmış. O da ölmüş.
Kadın yoksa?
Polis. Polis söyledi. Sence bu meseleyi Ayşe'ye söylemeli miyim?
Şu an çok acı çekiyor. Ama
Ama ne?
bence o kazada Nihat'ın yalnız olmadığını bilmesi lazım Ömer. Böyle bir şey söylemek çok zor, farkındayım. Ama Ayşe bunu daha sonra öğrenirse...
Aynı anı tekrar yaşar. Tekrar sarsılır.
Evet.
Eğer Nihat'ın onu aldattığını bilmiyor olsaydı,
Ne olurdu?
o zaman bunu söylememiz pek doğru olmayabilirdi. Yani onu üzmemek adına bunu saklayabilirdik. Hastalığını sakladığımız gibi.
Ama biliyor.
Bilmeyi bırak, boşanmak istiyordu Ömer.
Yani?
Yani ben onun yerinde olsaydım.
Hayır. Sen Ayşe'nin yerinde olmayacaksın. Olamazsın. Çünkü ben Nihat'ın yaptığı hatayı asla yapmam.
Biliyorum. Ben sadece varsayım üzerinden konuşuyorum. Ben olsaydım bilmek isterdim. İnsan böyle bir gerçekle yüzleştiği an sarsılabilir.
Mutlaka.
Nihat'ın o kazada yalnız olmadığını bilmesi belki de bu yas sürecini kolaylaştırır Ömer.
Öyle mi dersin?
Öyle. Hayat bir yandan devam ediyor. Bizim önceliğimiz şu an Asya olmalı. Ayşe'nin Asya için güçlü durup hayata tutunması lazım. Öyle değil mi?
Evet öyle. Doğru söylüyorsun. Ben Ayşe'ye tüm gerçekleri söylemem gerekiyor.
Şayet söylemekte zorlanırsan.
Söyleyeceğim. Her şeyi söyleyeceğim. Ayşe'nin iyiliği için.
Ömer, Ayşe senin, benim sandığımdan çok daha güçlü bir kadın. Her şeyden önce o bir anne. Asya için güçlü durmak zorunda olduğunun farkında.
Haklısın.
Eğer istersen söylerken yanında olurum.
Yanımda ol. Şimdi ve sonsuza dek.
Olacağım. Senden vazgeçebileceğimi nasıl düşünürsün? Benim sana karşı duygularım o kadar derin ki. Aşkın da ötesinde.
Aşkın da ötesinde.
Evet. Aşk bir vurguna benzer derler yani. Bir anda çarpılırsın. Sonra saman aleviyle yanıp tutuşur. Geçer. Ama ben de öyle olmadı. Her geçen gün daha da artıyor. Daha da büyüyor. Her geçen gün kalbim daha bir hızlı çarpıyor sanki. Biz birbirimize, sevgimize çok emek verdik. İlmek ilmek ördük.
Hatalar da yaptık.
Evet. Ama geri dönüp düzelttik. Sağlamlaştırdık. Sonra bir ilmek daha attık. Bir ilmek daha. Ve en sonunda çok uzun bir yoldan buralara kadar geldik.
Kolay olmadı diyorsun.
Hem de hiç kolay olmadı.
Peki şu an vardığımız noktadan memnun musun?
Hem de çok memnunum. Ben sensiz yaşayamam. Sensiz olamam ben.
Ağla kızım. Ağla yavrum. Tutma içinde acıyı.
Anne, ne kadar ağlasam da bu acı hiç bitmeyecek. Benim canım çok yanıyor.
Bitmez yavrum. Bitmez Ayşem. Ama zamanla baş etmeyi öğreneceksin. Acı zamanla daha katlanır hale gelir. Sabır evladım. Bak ben varım yanında. Abim var. Zehra var. Hem melek gibi bir kızım var. Onun hatırına ne olur topla kendini.
Abi.
Ayşeciğim, keşke elimden bir şey gelse. Keşke acını hafifletebilsem.
Yanımdasın. Yanımdasınız. Ben daha ne isterim ki? Beni sevip sarıp sarmalayan bir ailem var. Yoksa ben ayakta duramazdım. İyi ki varsınız.
Canım benim. Biz senin her zaman yanındayız. İstediğin her zaman.
Biliyorum. Bu öyle iyi hissettiriyor ki. Sanki hiç düşmeyecekmişim gibi. Düşsem de hemen kalkacakmışım gibi.
Ayşe, benim sana söylemem gereken bir şey var.
Abi, hiç yorma kendini. Ben her şeyi biliyorum. Nihat'ın kaza sırasında yalnız olmadığını, o kadınla birlikte olduğunu, hatta onun da hayatını kaybettiğini.
Ama nasıl
Nasıl olduğunun ne önemi var ki? Biliyorum işte.
Yani o kadın da mı?
öldü?
Ben neye üzüleceğimi şaşırdım. Kocamın ölmesine mi? Beni aldatmasına mı? O kadınla birlikte ölmesine mi yoksa kızın babasız kalmasına mı? Söylesenize ben neye üzüleceğim?
Ah kızım. Geçecek. İnan bana hepsi geçecek. Atlatacaksın kızım.
Anne benim sana çok ihtiyacım var.
Bundan sonra hep yanınızda olacağım. Yaşadığım sürece elim elinizde olacak.
Ayşe'cim, senin sadece kendini ve Asya'yı düşünmen gerekiyor. Başka şeyleri düşünüp üzülme.
Aldatıldığımı, Nihat'ın kaza sırasında o kadının olduğunu unut diyorsun yani.
Kolay olmadığını biliyorum. Ama kendini harap etmenin ne sana ne de Asya'ya faydası var.
Ömer haklı. Asya'ya güzel bir gelecek inşa etmek için bu adımı atman gerekiyor Ayşe. Bunu ancak sen yapabilirsin. Biz her zaman senin yanında olsak da o yuvanın direği artık sensin.
Haklısınız.